Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Düşey kesiti verilen pistonla kapatılmış kabın içerisindeki suda K cismi ve esnek balon şekildeki gibi dengededir. Piston aşağı yönde L seviyesine kadar itilip gaz sıkıştırılırsa 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar pistonu K seviyesinden L seviyesine kadar itiyoruz. Kimyanın meşhur formülü param varsa Nerat formülü üzerinden gidelim. Peki pistonu K'dan L'ye itince hacmi azalan gazın tabii ki P gaz basıncı artmış olur. Arkadaşlar gaz Pascal prensibine göre sıvılar üzerindeki basıncı her noktaya aynen iletir. Peki gaz basıncı artınca sıvı aldığı basıncı her noktaya aynen ilettiği için esnek balonun hacmi bu basınç etkisiyle esnek balonun hacmi azalmış olur. Peki buna göre hangileri gerçekleşir? Biz 3. yargıdan başlayalım. Kabın tabanındaki su basıncı azalır. Arkadaşlar tabandaki sıvı basıncının formülü P sıvı basıncı H çarpı D çarpı G kadardır. Tabii ki yer çekimisi değişmiyor. Arkadaşlar kaptaki sıvının yoğunluğu da değişmiyor. Ama kaptaki su yüksekliği değişecek. Şöyle ki arkadaşlar balon basınç etkisiyle hacmi küçülüyor. Su bu boşluğu doldurmak için kaptaki su seviyesi düşmüş oluyor. Su yüksekliği düşünce tabandaki sıvı basıncı da düşer. Su basıncı da azalmış olur. Üçüncü ifademiz doğru. Peki arkadaşlar T ip gerilmesi. Arkadaşlar buna etkeden yukarı doğru bir kaldırma kuvveti vardı. FK balonu etkeden kaldırma kuvveti yukarı doğru, balonun da aşağı doğru ağırlığı G kadardı. Sistem başlangıçta dengedeydi. Yani yukarı giden aşağı giden eşit. Kaldırma kuvveti eşittir. Arkadaşlar G artı ipteki gerilme kuvveti T kadardı. Balonun ağırlığı sabitti. Balonun ağırlığı değişmez. Kaldırma kuvvetinin formülü FK M batan çarpı D sıvı çarpı G kadardır. Arkadaşlar basınç etkisiyle balonun hacmi küçüldüğü için balon etkeden suyun kaldırma kuvveti azalmış olur. Kaldırma kuvveti azaldıysa tabii ki T ip gerilmesi azalır. İkinci ifade doğru. Arkadaşlar T ip gerilmesi azalmışsa büyük olanın yönüne doğru ağırlık arkadaşlar T'den daha büyük olur artık ve aşağı doğru K cismini çeker. K cismi aşağı yönlü hareket eder. Bir doğru. 1, 2, 3. Cevap şıkkımız E olur.